Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kamuoyunda EYT olarak bilinen emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin düzenlemeyi içeren kanun teklifi AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Bu hafta komisyonda görüşülecek teklifin önümüzdeki haftalarda Meclis Genel Kurulu'na gelmesini bekliyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde AK Parti olarak bir hayali daha gerçeğe dönüşüyor. Yapılamaz denilen şeyleri birer birer hayata geçiriyoruz. Bu sağlam bir iradenin, istikrar ve güvenin büyük ve güçlü Türkiye vizyonunun neticesidir. EYT teklifi sade, uygulanabilirliği basit, hakları genişletici bir düzenleme ihtiva ediyor. 2 milyon 250 bin çalışanımızı 2023 yılı içerisinde doğrudan ilgilendiren yaklaşık 5 milyon çalışanımıza bu konuda dokunan, onların durumlarına dönük bir düzenlemeyi içeren bu önemli tarihi reformun tüm çalışanlarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde AK Parti iktidarında Türkiye 2002 yılından itibaren tarihin en büyük kalkınma ve demokrasi hamlelerini gerçekleştirmiş bir ülkedir. AK Parti tam bağımsızlık için enerji bağımsızlığını vazgeçilmez gören bir anlayışla milli enerji ve maden politikasına göreve geldiği ilk andan itibaren öncelik vermiştir. Ülkemizde olmadığı iddia edilen petrol rezervlerinin birer birer keşfi, değerli madenler konusundaki politikalara yatırım, nadir bulunan elementlerle ilgili çalışmalar Türkiye'yi enerji ihraç eden, bölgesinde fiyat belirleme konusunda referans ülke konuma getirecek çalışmalar milli enerji ve maden politikasının birer sonuçlarıdır. Güneş ve rüzgar enerjisi, yenilenebilir enerjide Avrupa'da 5. dünyada 12. sıraya yükseldik. Milli imkanlarla yürüttüğümüz çalışmalar sayesinde Karadeniz'de 710 milyar metreküplük ülkemizin en büyük doğalgaz rezervi keşfini yaptık.
Değeri 1 milyar 1 trilyon dolara ulaşan, değeri 1 trilyon dolara ulaşan Karadeniz gazını milli şebekemize bağlayarak Mart ayı sonu itibariyle hanelere vermeye başlayacağız inşallah. Değerli basın mensupları, nükleer enerji alanında çalışmalar da diğer taraftan hızla devam ediyor. Seçim bölgem Mersin Akkuyu'da yapımı devam eden Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nde sona yaklaşıldı. İlk ünitenin bu yıl devreye girmesini heyecanla bekliyoruz. Böylece Türkiye tarihinde ilk kez nükleer santralden enerji üretmiş olacak. Akkuyu Nükleer Güç Santrali Cumhuriyet tarihinin tek kalemdeki en büyük yatırımı olma özelliğini taşıdığını iftiharla ifade etmek istiyorum. Akkuyu Nükleer Santrali enerjide dışa bağımlılığı azaltacak bir yatırım. Tam kapasite çalıştığında yılda 35 milyar kilowatt saat elektrik üretecek. Bu da Türkiye'nin %10'luk enerji ihtiyacını tek başına karşılaması anlamına geliyor. Bu dev proje ülke ekonomisine 50 milyar dolarlık katkı sağlayacak. Santralin kalan ünitelerinin birer yıl arayla 2026'ya kadar tamamlanması hedeflenmektedir. Tüm bu yatırımların ülkemize ve aziz milletimiz için hayırlı olmasını diliyor. Hepinize teşekkür ediyorum.